Evet, bugün ne oynayacağız? Arda abisin canları.
Yerden yüksek.
Yerden yüksek.
Erdoğan giyelim.
Ebe. <laughs> Türkan ebe.
Evet. Arda biraz yavaş. Evet.
Tamam, yavaş koşsun.
Evet.
Ben ebeyim.
Geber, Yüce. Anam ben biliyor musun? Allah.
Ya.
Havuzda oluyor da havuzda. Yüksek. Havuz
Erda'cığım bir tane alabilir miyim?
Güzel mi? Arda. Zaten bitiyor yedik. Arda.
Arda abi helal mi?
Ebe.
Mahmut amca, Mahmut. Mahmut. Mahmut.
Mahmut amcasına ebeledi.
Tekrar.
Ben ebeyim.
Arda abi burada oynuyor.
Kimseyim yok ki yakalayayım.
Onu ben
Onur Alp'e ebeleyemedim. Onur Alp iyi misin?
Arda abi.
Dur yardım edin.
Ay Arda abi. Hadi kaç. Hadi biz kaç. Arda abiyle dalga geçmeyin ya. Yerden yüksek ya bura.
Ebe.
Ya bura yüksek ama.
Hayır buralar.
Evet.
Ebe.
Benim ben neredeydim ama?
Değdim değdim.
Önce sen ebeydin.
Ebe.
Evet.
Ebe.
Çıkmıştım. Arda, Arda, Arda abi. Arda, Arda abi.
Heh.
Arda abi beni yakalıyor.
Ebe. Değdim.
Değmedin.
Değdim.
Arda abi.
Erdal ebe.
Arda abi. Arda abi. Arda abi. Ebelemece oynayalım mı?
Biraz sonra söz dedim. O, Onur Alp ebe.
Nerede? Çok acıyor. Nerede?
Düştün mü?
Şunun patladı.
Bacağı acıdı galiba. Oyun durdu. Bir dakika.
Ne oldu biliyor musun? Hayır, birlikte devam Erdal mı ebe? Hayır o. Arda abi.
Bu arada oradaki kim? Top kimin?
Vallahi benim değil Arda abi.
Kimin?
Nuran ebe.
Ebe.
Arda şöyle yapma. Ebe. Onur hanın onur.
Kaç.
Geldi bana.
Yükseğe çık. Erdal senin mi o top?
Hayır. Hayır bana sordu. Arda tarafı. Hayır ben ebeydim.
E kimin o top?
Evet. Hangi top? Bu senin?
Hayır.
Yok Onur Hanım.
Onur Alp'ın mı? Senin mi Onur Alp?
Evet. Arda abi.
Şu top.
Hı hı. Evet.
Ha tamam, kaybolmasın.
Arda abi. Allah!
Türkan alıyorsun konuşma.
Benim.
Abi.
Evet.
Ya.
E dört elime ateşte toprak tahta.
Ebe. Erdal ebe.
Hayır dur. İntihar ederim lan. Arda abi.
Ebe.
Hayır.
Değdim.
Hayır şey zıpladım. Arda. Zamanına zamanlıktan kaldıramadım.
Huh. Zamanında düştü. Ebe.
Hayır zıpladım. Erdal ya ebesin.
Ebelemedim ben.
Ebe. Ebe.
Ebeledim.
Hayır zıplıyor. Salak ebe. Hayır zıplayınca oluyor. Elektrik çarptı.
Ebe ayağın yerde.
Ya ya ama ya.
Ayağın yerde ama.
Ama Erdal o yaptı.
Tamam ben ebeyim ben.
Şuna o siyah en sondaki siyah dedim ben sonra şimdi. Çünkü beni o çarptırdı. Dur.
Türkan uykusu gelmiş.
Annem baban o. Baban seni şey yapmış. Tamam. Aman ne yapmış? Ne yap?
Anneyle babayla ilgili kötü şeyler söylemek yok.
Galiba.
Evet değdim.
Ya çıkmıştım. Zıpladı.
Ya.
Ne burada?
Ya.
Bu ne? Bir şey göstereceğim. Arda. Boştur. Bıraktım. Arda gel.
Değdim.
Zıpladım.
Arda.
Böyle böyle gidin.
Ya Allah! Yakala Arda abi. Arda. Ya
Böyle böyle gidin.
Ya ne yapıyorsun?
Böyle böyle.
Ya. Hayır bırak.
Evet uzaklaşıyor. <laughs> Seni çok
Birbirimizi
Ben de video çekeceğim.
seviyorum.
atacağız.
Ben de video.
Ne yapıyoruz söyleme, birbirimizi
Evet.
Hayır, ben de video.
atmaya çalışıyoruz ki ebeler falan.
Ya video çekmen önemli değil diyorum ya.
Atayım al.
Önemli olan video çekmen değil.
Hadi canım kardeşim. Çok istedim.
O diyor uzaklaşıyorum, koşuyor.
Hey!
Biraz koşun ama. Tam uzaklaşıyorum.
Uzaklaş. Atmayacağım. Sarılacağım.
Arda abisin canlar, sizi çok sevdiğim için video çekiyorum.
Hadi saklanın. Ah. Ya. Peygamber buldum. Aa bak.
Evet. Değdim.
Arda abi hayır.
Hayır.
Arda niye yine o ne bu? Arda ben çok ebelemiyorum.
Ya.
Bacağım yoruldu.
Hadi abi sen ebe ol benim için.
Ne oldu?
Tamam hadi ben ebelesin Onur abi.
Arda abi ebele.
Ebele. Ben ebeyim.
Fatih Fatih Allah. Dur. Benim ayakkabılarım biraz kaygan. Cidden çünkü şey var.
Kıyamam dur düştü. Dur.
Bileğim büküldü.
Dinlen o zaman sen. Ebe.
Nasıl da şaka yaptım?
Ebe.
Türkan ebe.
Ben şaka yapmıştım. Bileğimi de
Ebe.
Hayır çıktım.
Arda abi ne olur benim için ebe ol.
Tamam. Bizimle oynamak ister misin?
Türkan için.
Türkan için.
Senin işine bağlı. Gel Erdal.
Aa! Yavaş kız. Osurdum.
Arda.
Ebe. Değdim.
Hayır.
Evet.
Arda abi. Dur Arda.
Ya
Diğerlerini de ebele Türkan.
Ha.
Peygamber
Hep ben ebeliyorum.
Evet.
ya Rabbim bana yardımcı ol.
Arda abi.
Ya Allah.
Ebeleyeceğim.
Türkan ebe.
Allah. Türkan hadi.
Ben ebeyim.
Arda abi.
Ben dört yapraklı yonca arayacağım.
Arda abi bitince başladı.
Ah!
Ya Arda abinin kanalında like,
Ankara'dan bağlar.
Canlar Arda için canlar.
abone olabilir.
Sizi çok seviyorum.
Biraz söyle.
Arda geliyor.
Siz çok seviyorum. <laughs>
Hayır şey kanalının adı.
Arkadaş.
Arda ve Sihirli Hayaller Dünyası.
Aa!
Bir şey olmadı lan ya.
Abi ölen onu bak.
Abi versene, oyun durdu benim. Versene be. Bir şey yapacağım. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün biz yerden yüksekten sonra ebelemece oynayacağız.
<laughs> Evet, ebelemece.
Arda abi.
Türkiye'nin bir de sözüm var ya, kantop oynayacağız.
Abone olun. Aren'in.
Arda abi.
Aren ben yeni baş.
Arda abi de sen daha çok hoşuma gider.
Ya. Ya.
Bir tane videosu var diye.
Ya.
Aa, yanımızda.
Ben eveyim ben.
Ya durun.
Ankara'nın
Durun.
Erdal ebe.
Hayır, herkesi tanıtacağım. Bu Arda abi. Bu eşek Türkan.
Türkan.
Arda abi onun şey
Ben de tanıtayım bak.
şey.
Türkan.
Türkan.
Bunlar kavga etmeyin.
Bu benim meleğim, küçük meleğim.
İkinizi tanıtacağım. E, bu da ya ne oldu?
Erdal, Onur Alp.
Ne oldu?
Bir de
Biraz fazla
Erdal.
Tamam sileceğim bazı.
Lan sana.
Aren, Aren.
Eren.
Ankara'nın malı.
<laughs>
Ya Arda ebeleyeceğim seni.
Ankara'nın bağlarında.
Arda ebe.
Ananı babanı
Ananı bacını. Ananı babanı bacını.
Gelemezsin.
Erdal'a bak sen.
Abi.
Erdal'cığım bak. Erdal'a YouTube hakkında çok önemli bir sır vereceğim. Önemli olan YouTube değil.
Önemli olan eğlenmek.
Evet işte.
Kaybetmek de önemli değil.
Aren gidiyorsunuz.
İşte önemli olan o.
Hayır.
Anneanne gitmeyelim.
Bunu demek istiyordum size.
Türkan ve Arda burada.
Önemli olan sizin içinde olmanız.
Ya Arda abi var ya.
Yoksa ben video çekmem zaten.
E, gidiyoruz.
Benim ilk YouTube'a başlama hikayemi bir gün size anlatacağım.
Sen annen.
Nasıl başladım, nasıl videolar çektim, anlatacağım size.
Evet bırakırız.
Değdim.
Ay. Evet.
Evet.
Hadi.
Türkan eve.
Evet.
Hadi yüksekteyim.
Benim için. No. Hadi.
on dakika daha lütfen.
Abi beş dakikadan abi hadi.
Hayır.
Tamam on dakika ne olur. Erdal. Başka hangi oyun istiyorsunuz?
Saklanma.
Tamam saklambaç oynuyoruz, gelin.
Abi ebelemece.
Erdal gidecek mi? Hadi saklambaç oynayalım da. Sonra belemece oynasın kanka. Hadi. Sayıyorum, bir saklambaç oynayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe.
Sobe.
Sobe.
Abi gittiler, gidiyorlar.
Rüzgarla Tuna'yı da getirmek isterdim ama
Abi gitti ya.
ben getiririm, onları eve bırakırım. Aslında. Ya on dakika ne olur Türkan izin almaya çalış. Türkan izin al on dakika ne olur.
Hadi Ararem.
Hayır.
Biz gidiyoruz. Gel Erdal.
Hayır bak saklanmaç.
Tut. Saklambaç Ar- şey Arda biraz erken gel ya.
Ya saklambaçı.
Üşüyoruz. Sokağa çıkma yasağı bitti şu anda. Ceza yasağı.
Biliyorum da on dakika.
Yok yok on dakikada olmaz. Çok üşüdük, ayaklarımız dondu. Hadi. Artık herkes evine yarın.
Erdal o
Yani biraz erken olur mu?
Ya. Kaç gibi?
Böyle üç gibi gelsen ya. Üç, iki, iki buçuk gibi. İki buçuk gibi gel.
İyi peki tamam.
Biz saat kaçtan beri buradayız biliyor musun? Ayaklarımız buz tuttu bizim.
Ya diğer çocuklarla çok ilgileniyorum. Biraz bugün de burayla ilgileneyim.
Ha, yok bugün hayır, erken gel olur mu? Söz. Bak yarın gelin erken gelecekmiş Arda abiniz.
Tam bu burayla ilgileneceğim yarın.
Ha, yarın burayla ilgilen sen. Hadi yürü.
Tamam.
Sen de abileri söyle gelsinler.
Tam yarın buraya erken geleceğim.
Hadi. Hadi gel. Gitme sen. A- şey Arda gitmeyenle oynama.
Ben yarın birde geleceğim buraya.
Yarın oynama.
Size sözüm vardı.
Eğer gelmezse oynama Arda abisi.
Hayır yarın birde geleceğim.
Tamam.
Gitmeyenle yarın oynama.
Tamam mı?
Ben getireceğim.
Baba daha ben oynamadım.
Söz verdim bak, yarın birde geleceğim buraya. Erdal. Yarın birde buraya geliyorum.
Tamam. Yarın bir de biz de geliriz. İkide ikide. İki.
İki tamam, iki, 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 iki. Yarın ikide buluşacağız burada.
Anne!
Hadi ne oynuyoruz?
Ebelemece. Ebelemece.
Yakalamaca mı yoksa ses başka?
Ebelemece. Ebelemece.
Tam saklambaç oynayalım anca.
Saklambaç. Saklambaç.
Bir, iki, üç, dört, beş,
Saklambaç oynadığında biz gidiyoruz.
sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe.
Arda Türk'ün babaya bak.
Sobe.
Ya Türkan. Sobe.
Sobe. Ben yaptım.
<laughs>
Bana ben yaptım. Hiç.
Yine sobelediler ya.
Hadi gidiyoruz biz hadi. Hayır.
Sayıyorum, hayır gitmiyoruz.
Sen oynayacak mısın?
Yalan söylemek yok. Yalan söylemek kötü bir şey.
Bak.
Sana bir şey diyeceğim. Gel gel.
Arkadaşını çağırın. Gel sen de oyna de.
Gel sen de oyna.
Evet hadi.
Gel oyna bizde gel.
Saklanmaç.
Bak istiyorsan top verebilirim sana. İyi sayıyorum tamam Türkan. Türkan ısrar etmiyorum tamam Türkan.
Hadi.
Hadi sayıyorum.
Onurhan gel.
Onur Alp değil mi? Onurhan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on dört, on beş. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe.
Allah Allah.
Sobe.
Sobe.
Gördüm. Gördüm sobe.
Sobe.
Ya sen ebe değilsin. Ben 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 böyle yaptım.
Doğru. Ama.
Of.
Gördüm sobe.
Hileci çanak çömlek patladı.
He.
Yerimizi soyuluyor.
Türkan sen ebesin.
Evet.
Ay. Çömlek patladı.
Evet. Hadi.
İki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Saklanmaya tabii. Ay yine tabii. Oynamıyorum ya. On dedim bıraktıktan öp ya. Gördüm.
Hayır ya.
Ben seni sobeleyim.
<laughs> Gel yakar top oynayalım, sana bir sözüm vardı.
Ay ebelemece önce, ebelemece.
Hadi.
Hadi ben ebeyim.
Tamam sen ebe ol.
Ebelemece.
Tamam oynayacağız. Dur.
Ben ebeyim. Ebelemece de ben ebeyim. Ebe. Ebe. Ebe.
Bir kere daha saklambaç oynayalım.
Ebe.
Onur, Onur Alp'isini ondan sonra. Saklanın.
Altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ben çok az saydım.
yirmiye kadar.
On altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Senin arkasından bulsam sen de ebeye bak. Sobe. Sobe. Ara. Ara gördüm sobe. Ya ben ilk sobeledim. Ben ilk sobeledim. Hayır. Ya ben. Arda gördüm. Arda gördüm. Gördüm. Arda gördüm.
Ama Türkan yerimi söyledi ya.
Tamam ben ebeyim.
Evet sen niye söylüyorsun?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yok görmedim o. Yirmi. Öyle arkam.
Gürkan. Onurhan. Sobe sobe. Sobe. Gel. Ben de sobeledim. Arda neredeymiş ya? Arda. Arda abi sana kanat patladı. Gelmek yok, nereye patladı?
Patladı.
Hayır patlamadı. Sobe. Nasıl da tatlı
Hadi ebelemece oynayalım şimdi, söz verdiğim gibi.
Ebelemece.
Hadi ebelemece.
Arda abi kaç ya.
Ebe. Ebeledim.
Ben de gitmiyorum. Ya ama
Yarın bir de geleceğim bak, söz verdim.
gitmiyorum.
Yarın bir de buradayım, sizle ilgileneceğim.
Hadi böyle.
Söz yani. Biraz da burayla ilgileneyim.
Evet. Evet.
O zaman yalan olmuş olur.
Yarın da çağırın.
Bir de geleceğim, söz dedim. Söz. Ya ama etüttekilerle nasıl ilgileneceğim ben ya? Ben etüttekilerle de ilgileniyorum da o yüzden zor oluyor. Oraya yetiş, oraya yetiş, oraya yetiş. Başka baktan çağırıyorlar, yetişemiyorum. Ya o zor işte ya. Nasıl şey yapacağım? Neyse bir gün için artık ne yapayım?
Tamam.
Olmazsa bir buçuk ya da ikide buluşuruz, olur mu Türkan?
Allah.
Ebe.
Hayır. Yine.
Çünkü onlarla ilgilenmem gerekiyor. Evet. <laughs>
Arda. Arda gittiler mi? Arda.
Yarın saat iki olmadan burada olacağım yani.
Can ateşleri patladı. Kime be?
Ben. Evet.
Değmedi.
Değdim.
Değmedi. Değmedi.
Nasılsın abla? Ah. <laughs> Düşmeden.
Yavaş yavaş.
Ay düştü düştü dur. Türkan dur.
İyi misin?
İyi. Bir şey olmadı.
Tamam ha.
Hadi Arda kaç.
Korktum bir şey oldu. Evet. Türkan kaç bu tarafa.
Değmedi ki. Değmedi.
Sen ebe değilsin Türkan.
Yok. Değmedim.
Hadi dedim.
Değmedi. Sıyırdı. Koy.
Anneciğim nasıl? Efendim Bilgin amca.
Hayır. Biz daha çok oynayacağız.
Yakan top oynamadan gitmiyoruz. Yakan top oynayacağız. Yarın bir buçuk ya da ikide kesin buradayım.
Arda Bey nereye veriyor?
İşlerimi bitir.
Ya. Arda orada dur.
Ya.
Dur dur. Bir, iki, üç. Başladı. Gömleci. Başladı. Aa!
Geldim.
Evet.
I see you.
Evet. Ay.
<laughs>
Abi ona oynamayacağız. Evet.
Where are you?
Arda ben.
<laughs>
Arda.
Türkan. Bir şey oldu mu Türkan?
Hocam.
Türkan bir şey oldu mu? Korktum. Ya korktum.
Buram acıyor.
Bir şey oldu mu Türkan ya? Acıdı mı Türkan? Özür dilerim.
Bir şey yok.
Çocukların her tarafı dışarıda bunlar.
Var mı bir şey?
Mola.
Tamam valla.
Devam. Ben rahatım. Kurtuldum. Niye? Arda geliyor. Oyunda durdu. Su içeceğim. Su içeceğim.
Su arası.
Evet. Su içeceğim.
Ben de su molası. Evet.
Su mola sen.
Siz çok şey. Türkan videoyu bitiriyorum. Siz çok seviyoruz Arda Ersin canları. Umarım siz de ben seviyorsunuzdur. Görüşürüz. Türkan benim minik meleğim diyorum ya.
Hadi oynayayım. Oynayacağım.
Ah dur Türkan.
Baba.